Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere yine şahane bir kurabiye tarifi vermek istiyorum arkadaşlar. Kenarları fındıklı, ortasına da ister çikolata dökebilirsiniz. Benmari usulü eriterek, isterseniz marmelat dökebilirsiniz. İstediğiniz her şekilde de süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz tarifimize geçelim. Arkadaşlar şimdi kasemin içine yarım paket margarin kullandım. Siz dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. 125 gram. Bir çay bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. Bir paket vanilya. Ve bir tane yumurtanın sadece sarısını ilave edeceğim. Şöyle. Yumurtanın diğer kısmını kurabiyemizin dışına kullanacağız. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum önce. Çok pratik, malzeme az. Elinizin altında sürekli bulundurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş unumu da ilave edeceğim. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Şöyle. Arkadaşlar şu şekilde yoğururken yaparsanız daha güzel olur. Tekrar un ilave edeceğim. Şimdi bu şekilde hamurumu bir güzel yoğurayım. Ben size kıvamını tekrar göstereceğim. Şimdi hamurumu yoğurdum. Ele yapışmayan bir hamur oldu arkadaşlar. Şimdi ben bunu buzdolabına alacağım. Önce üstünü streçle kapatıp buzdolabında yarım saat dinlendireceğim arkadaşlar. Şimdi dolaptan aldım hamurumu şöyle.
Şöyle arkadaşlar alıyorum. Bakın çok güzel bir hamur oldu. Şu şekilde elimde yuvarlıyorum. Tepsiye diziyorum. Tepsiye yağlı kağıt serdim arkadaşlar. Şöyle bir elimde yuvarlıyorum. Şu şekilde. Dolapta bekleyince ele de yapışmıyor. Çok güzel bir hamur oldu. Şimdi hepsini bu şekilde hazırlayalım arkadaşlar. Diğer işleme geçince göstereyim sizlere. Bütün kurabiyelerimi hazırladım. Şimdi yumurtanın akına şöyle sadece dış kenarları arkadaşlar gelecek şekilde batırıyorum. Sonra da fındık kırığına şöyle batırıyorum. Hatta şöyle bastırırsanız daha bol olur. Şöyle. Bu arada fırınımı da çalıştırdım arkadaşlar. Fırınım da şu an 180 derecede alt üst ayarda. Ben bunu beklerken aslında arkadaşlar bir de poğaça yaptım. Poğaçanın videosunu daha önce paylaşmıştım. Onu da linkini açıklamalar kısmına atarım. Dilerseniz yanına bir de poğaça yapabilirsiniz. Hazır fırın çalışmışken dedim bir de poğaça yaptım. Evet. Şimdi hepsini bu şekilde hazırlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kurabiyelerimi hazırladım. Şöyle bir tatlı kaşığı ile dilerseniz hafif bastırarak orta kısmını çukur yapabilirsiniz. Daha sonra bu çukura reçel doldurabilirsiniz. Çikolata benmari usulü eriterek doldurabilirsiniz. Şu şekilde.
Şimdi arkadaşlar ben bunları ortalarını çukurlaştırıp ısınmış fırına vereceğim ve pişireceğim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti ve üstlerini ben şöyle marmelatlarla süsledim. Şöyle çok güzel oldu. Tavsiye ederim. İnanın ki çok harika bir lezzeti var. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.